Kimler kimler var.
Gel.
Oğlum ana karşı sayfada sen gelmişsin bu arada. Aynı şeyleri atmış.
Yara.
Elimde saygım var, kalbim kırıştı.
A gelsenize.
Abi canı yoksa vursana da. Forza sen niye bekliyorsun orada?
Kanka ben orada e, kördüm. E, kör olduktan sonra da çıktım vurdum
Ne?
Sky gelsene Sky.
zaten. Yok.
A dönsenize.
Umut kanka yeter,
Abi ilk can
Evet.
kırmayı deneme şu an.
Harbi kıramadım amına.
olmayan Sky'leri var ya, tilt oluyorum amına koyayım ya.
Bakışlar nimet nimet.
Ne yapayım kanka yarrağımı ye.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım kanka tilt oluyorsa bana ne yani?
Force'un canı yirmi üç, Cypher'ın yirmi iki anla. Net kaybettik bu eli.
Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
Cypher geberecek.
Tamam sus sus.
Force smoke atayım mı?
At at.
Force cam var mı? Force ananı alayım.
Yok. Ne?
Bekle Force.
Cypher kemer.
Saka.
Bir düşman kaldı.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.